Şimdi sizi fizik tarihinin belki de en büyük, en ateşli entelektüel düellosuna götüreceğim. Bu sadece iki dev zihnin, Albert Einstein ve Niels Bohr'un hikayesi değil. Bu, gerçekliğin ne olduğu, evrenin temelinde düzen mi yoksa kaos mu yattığı üzerine yapılmış destansı bir kavganın hikayesi.
Şimdi bu hikayenin kahramanlarına bir bakalım. Bir tarafta görelilik teorisiyle uzay ve zaman anlayışımızı baştan yazan Albert Einstein var. Diğer tarafta ise atomun yapısını çözerek kuantum dünyasının kapılarını ardına kadar açan Niels Bohr. Başta birbirlerinin dahasına hayran olan bu iki dost çok geçmeden kendilerini bilimin en temel sorusu yüzünden büyük bir savaşın ortasında bulacaklardı.
Peki bu kavganın sebebi neydi? Aslında her şey çok temel bir soruya dayanıyordu. Niels Bohr ve ekibi diyordu ki, evren en temel seviyede tamamen rastlantısaldır, olasılıklara dayanır, hatta bir şeye bakana kadar o şeyin gerçekliği tam olarak belli bile değildir. Einstein ise buna şiddetle karşı çıkıyordu. Ona göre evren öngörülebilir, nesnel bir gerçekliğe sahipti. Yani sağduyuya dayalı bir evren istiyordu.
Ama işin ilginç yanı, bu büyük kavgadan önce aralarında müthiş bir saygı, hatta bir dostluk vardı. İkisi de aynı dönemde Nobel ödüllerini kucakladı, birbirlerinin çalışmalarını yakından takip ettiler ve modern fiziğin temellerini aslında birlikte attılar.
Peki ne oldu da bu iki dev isim, bu kadar iyi anlaşan iki dost, tabiri caizse birbirine girdi? İşte her şeyi başlatan o meşhur, hatta kimilerine göre kötü şöhretli fikir, Kopenhag yorumu.
Şimdi Kopenhag yorumu dediğimiz şey akıllara durgunluk veren bir iddia aslında. Diyor ki bir elektron gibi bir parçacığın nerede olduğunu ölçmeye çalıştığınızda siz o ölçümü yapana kadar o parçacığın aslında belirli bir yeri yoktur. Bir nevi olasılıklar bulutu halinde her yerdedir. Ne zaman ki neredesin diye ölçüm yapıyorsunuz, işte o an bir yerde karar kılıyor. Yani evrenin kalbinde şans ve belirsizlik yatıyordu.
İşte bu fikir Einstein'ı çıldırtan şeydi. Düşünsenize, evreni bir saat gibi tıkır tıkır işleyen yasalara bağlamış bir dahiden bahsediyoruz. Ona göre bu şans, olasılık falan olacak iş değildi. Ve işte o meşhur lafını da tam bu noktada patlattı. Tanrı zar atmaz. Evren bu kadar başıboş olamazdı.
Ve bu tartışma öyle aralarında mektuplarda falan kalmadı, hayır. Herkesin gözü önünde 1927'deki o efsanevi Solvay konferansında resmen patlak verdi. O gün orada dönemin bütün dev beyinleri vardı ve bu iki ismin kuantumun ruhu üzerine yaptıkları amansız kapışmayı canlı canlı izlediler.
Ama Einstein bu işin peşini bırakacak bir adam mı? Tabii ki değil. Konferansta belki istediği sonucu alamadı ama yıllar sonra 1935'te elinde şahmat dediği bir fikirle geri döndü. Kuantum teorisinin ne kadar mantıksız olduğunu kanıtlayacak bir düşünce deneyiyle.
İki çalışma arkadaşıyla beraber tarihe EPR makalesi olarak geçecek bir yazı yayınladı. Amaçları şuydu: bir deney yapmadan sadece kağıt üzerinde mantıkla kuantum teorisinin bir şeyleri gözden kaçırdığını, yani eksik olduğunu kanıtlamak. Ve bu makale çok acayip bir fenomeni gündeme getirdi.
Adı kuantum dolanıklık. Şöyle düşünün. Bir zamanlar bir arada olan iki parçacık evrenin iki ayrı ucuna bile gitseler aralarında gizemli bir bağ kalır. Birinin bir özelliğini ölçtüğünüzde diğerinin ne durumda olacağını anında ama gerçekten de ışıktan bile hızlı bir şekilde anında bilirsiniz.
Einstein'a göre bu tam bir saçmalıktı. Hatta dalga geçerek buna uzaktan hayaletimsi etki adını taktı. Çünkü bu, bilginin ışıktan daha hızlı iletildiği anlamına geliyordu ki bu da kendi görelilik teorisinin temelini sarsıyordu. Ona göre bu imkansızdı.
Ve yıllar boyunca bu tartışma tam da böyle felsefi bir sohbet olarak kaldı. Yani kimin haklı olduğunu test etmenin bir yolu yok gibiydi. Sadece bir düşünce deneyiydi. Hepsi o.
Yani neredeyse yarım asır boyunca bu fikir test edilemez diye rafa kaldırıldı. Ta ki 1964'te John Bell adında bir fizikçi çıkıp durun bir dakika, aslında bunu test edebiliriz diyene kadar. Bell bu felsefi kapışmayı gerçek bir laboratuvar deneyine çevirecek matematiksel bir formül geliştirdi.
Ve nihayet 70'lerde ve 80'lerde teknoloji o seviyeye geldi ve deneyler yapıldı. Peki, onca yılın, onca kavganın, onca bekleyişin sonunda kim haklı çıktı? Sağduyunun sesi Einstein mı yoksa tuhaflığın savunucusu Bohr mu?
Sonuçlar kesin ve netti. Ve bir o kadar da şok ediciydi. Einstein yanılmıştı. Evet, yanlış duymadınız. Einstein'ın o muazzam sezgisi bu kez onu yanıltmıştı. Evren, Bohr'un dediği gibi gerçekten de akıl almaz derecede tuhaf ve ürkütücüydü.
Peki, güzel hikaye ama bize ne diyebilirsiniz? İşte işin en ilginç kısmı da burada başlıyor. Çünkü Einstein'ın dalga geçtiği o hayaletsi etki var ya, o artık sadece teorik bir zihin egzersizi değil. Einstein'ın teorinin bir hatası olarak gördüğü o tuhaf bağlantı, bugün bildiğimiz en ileri teknolojilerin tam kalbinde yer alıyor. Hani o duyduğumuz kuantum bilgisayarlar var ya, işte onlar bu dolanıklık sayesinde çalışıyor. Kırılamayan şifreleme sistemleri, hatta kuantum ışınlama deneyleri, hepsinin temeli bu ürkütücü gerçeklik.
Düşünsenize, her şey gerçekliğin ne olduğuyla ilgili felsefi bir soruyla başladı. Ve bugün o sorunun cevabı geleceğin teknolojisini inşa ediyor. İşte bilimin güzelliği de bu galiba.
Ve bu hikaye bize şunu düşündürüyor. Eğer 20. yüzyılın en parlak zekası Albert Einstein bile sağduyusuna güvenerek bu kadar büyük bir konuda yanıldıysa, bizim bugün bundan daha doğal ne olabilir ki dediğimiz, apaçık doğru sandığımız başka hangi fikirlerimiz acaba bir gün tamamen çürütülecek?